Merhaba, biraz geç olsa da size söz verdiğim gibi gruplanmış videolarımla sizlerin karşısındayım. Bu videonun konusu global pazarlardaki HazırGiyim ve moda perakendecileri ve markaları ve piyasalar. Hazırsanız haydi başlayalım. İlk haberimiz Amerika piyasasından. Amerika piyasasına yönelik faaliyet gösteren Çinli online pazar yeri firmaları hava kargosunu iki bin yirmi dört yılında patlatmış durumda. Patlatmıştan kastımız ne? Hava kargosunu ciddi anlamda kapasiteyi arttırıyorlar. Shein ve Temu gibi e-ticaretin moda devleri iki bin yirmi dört yılında Çin'den ithal edilen ürünlerde ciddi anlamda bir patlamaya sebebiyet verdi. Shein günde yaklaşık beş bin metrik ton, Temu ise dört bin metrik ton ürün gönderiyor sadece Çin'den Amerika'ya. Bu da günlük olarak neredeyse altı yüz bin paketin her gün Çin'den Amerika'ya sadece hava yoluyla taşınması demek. Bu da yılda iki yüz on milyon paket sadece Shein ve Temu için Çin'den Amerika'ya kargolanıyor. Alibaba ve TikTok gibi diğer e-ticaret devlerini de hesaba kattığımızda sırasıyla bin metrik ton ve sekiz yüz metrik ton olarak da kargo ekleniyor. Yani size şöyle bir örnek verelim. Sadece bu dört e-ticaret devinin her gün Çin'den Amerika'ya gönderdiği kargolar için her on beş dakikada bir Boeing yedi yüz yetmiş yedi kargo uçağı Çin'den Amerika'ya havalanıyor. Bu da yüzden fazla Boeing uçağının full kapasite doldurulması demek. Açıkçası bu trafik hem hava kargo trafiğini zorlarken özellikle yoğun sezonlar ve dönemlerde bir taraftan da Amerikan Senatosu'nun gözünden kaçmış değil. Eğer geçen bültenlerimizi takip ettiyseniz konuya hakimsiniz demektir. Amerika'daki deminimus yasası bildiğiniz gibi sekiz yüz doların altındaki paketlerin gümrüksüz olarak müşterilere ulaşmasını taahhüt ediyor. Açıkçası Amerikan Senatosu'nun son yıllarda, son dönemlerde bu kuralın kötüye kullanıldığını düşünmekte ve bu kuralın paketlerin küçük parçalara bölünerek müşterilere ulaştırıldığını ve ciddi anlamda hem iç piyasanın zarara uğratıldığını hem de bu yöntemle haksız vergi muafiyeti elde edildiğini söylüyorlar. Özellikle A B D senatörleri Sherrod Brown ve Rick Scott Biden yönetimine çağrı yaparak bu yasanın kötüye kullanımının engellenmesi ve vergi kaçırılmasının önüne geçilmesini şiddetle savunmaktalar. Senatörler yabancı şirketlerin paketleri küçük parçalara bölerek bu yasayı atlatıldığını ve bu da Amerikan işletmeleri aleyhine bir durum oluşturduğunun altını çizmekte. Ayrıca burada kritik bir nokta daha var. Gümrüğe takılmayan bu ürünlerin doğal olarak incelemesi de yapılmıyor. Bu yöntemlerle deminimus yasasını atlatarak ülkeye giren ürünlerin sahte ürünler olabilme ihtimali ve açıkçası üretim şartlarına ve insani koşullara uyulmayan ortamlarda üretilebileceğinin üstünde durulmakta. Bugünlerde Çinli e-ticaret devlerine karşı inanılmaz bir baskı var Amerikan Senatosu'nda ve kural koyucularda. Geçen bültenimizde bahsettiğimiz gibi Shein'in halka açılma planı vardı New York borsasında ve iki bin on dokuz yılında Uber'in halka açılmasından sonra en büyük halka arz olabilir diyorduk. Fakat tüm bu olanlardan sonra Shein'in New York borsasında halka arz edilip listelenmesi sanki biraz zora düşmüş gibi gözükmekte. Açıkçası bu da Londra borsasındaki yetkililerin iştahını kabartmış olsa gerek. Bu hafta çıkan haberlere göre Shein'in Londra borsasında halka arz edilip edilemeyeceği gündemde bazı haberlerde. Fakat benzer sebeplerden dolayı Londra'da New York gibi karışmış durumda. Yaklaşık yüz milyar dolara dayanan şirket değerlemesiyle acaba Londra borsası tamamen kucak mı açacak, yoksa aynı New York'ta olduğu gibi bu sebeplerden dolayı tedarik zincirindeki bir takım kurallara uymadan bu işleri kılıfına uyduruyor gibi gözükerek yaptığından dolayı acaba Londra borsası da New York borsası gibi sırtını mı dönecek? Önümüzdeki dönemlerde bunun cevabını alacağız. İngiltere'ye geçmişken İngiltere'deki bir takım haberlerle devam edelim. Şubat ayı İngiltere'de alışveriş fiyatları enflasyonu açıklandı. Mart iki bin yirmi iki yılından beri en dibi gören enflasyon değeri Ocak ayındaki yüzde iki nokta dokuzdan Şubat ayında yüzde iki nokta beşe geriledi. Ve son üç ayın ortalama alışveriş fiyatı enflasyonu yüzde üç nokta üç oldu Birleşik Krallık'ta. Bu veriler de İngiltere'de açıkçası umutları yeşertti. Ekonominin canlanacağına yönelik. Ancak bu durum böyle mi? Gelin bir de tedarik zincirindeki diğer haberlere bakalım. Kızıldeniz'deki taşımacılık rotalarının etkilenmesi bildiğiniz gibi hala devam etmekte. İngiltere'de çıkan bir takım haberlerde Kızıldeniz rotasının etkilenmesi İngiltere perakende piyasasındaki firmaların yüzde elliden fazlasını etkilemiş gibi gözüküyor. B C C yani British Chamber of Commerce, British Ticaret Odası'nın verilerine göre İngiltere'deki perakendeciler ve üreticilerin yüzde elli üçünden fazlası Kızıldeniz'de olan bu durumdan etkilenmiş gözükmekte. Hem maliyet olarak hem de gecikmelerden dolayı. Önümüzdeki dönemde global anlamda hem İngiltere'de hem de globalde buradaki etkileri fiyatlara yansımış şekilde görebilmemiz de kuvvetle muhtemel. Peki neydi Kızıldeniz'de olan? Bildiğiniz gibi pandemi döneminde navlun fiyatları inanılmaz derecede artmıştı. Ancak navlun fiyatları pandemi öncesindeki dö-, döneme henüz geri dönmüşken Kızıldeniz'deki yaşanan durumdan dolayı global taşımacılık firmaları Kızıldeniz rotasını kullanmayacağını söylemişti. Bu sebepten dolayı navlun fiyatları ise tekrar önce iki katına sonra da neredeyse üç katına yaklaştı Kızıldeniz'deki bu durum öncesi. Detaylı bilgi almak isterseniz bir önceki videoları takip edebilirsiniz. Linki buraya bırakıyorum. Alman spor markası devi Puma iki bin yirmi üç son çeyrek sonuçlarını açıkladı. Buna göre yüzde dokuz nokta sekiz gerileyen satışlarla son çeyrek cirosu bir doksan sekiz milyar euro yani iki nokta on beş milyar dolar olarak gerçekleşti. iki bin yirmi üç yılındaki toplam cirosuna bakıldığında yüzde altı nokta altı büyüyerek sekiz nokta altı milyar euroluk ciroya ulaştı. Ancak burada Arjantin pesosundaki inanılmaz devalüasyondan dolayı cirolarının etkilendiğini ve bunun da hesaplamalara göre dört yüz milyon euro civarında ciroda bir düşüşe sebebiyet verdiğini söylüyor marka. Global Data analisti Pippa Stephens bunun sebebinin sadece Arjantin pesosundaki değer kaybının olamayacağını belirtiyor. iki bin yirmi üç yılında spor giyim pazarındaki daralmadan kaynaklı Puma'nın performansı ve operasyon karlılığı yüzde üç düşerek altı yüz yirmi iki milyon euro olarak gerçekleşti. En büyük düşüş demin de bahsettiğimiz gibi Arjantin'den kaynaklı Amerika kıtasında ve Avrupa, Orta Doğu ve Afrika bölgesinde gerçekleşti. Puma iki bin yirmi dört yılında jeopolitik ve makroekonomik zorlukların devam edeceğini öngörerek iki bin yirmi üç yılında tüketici duyarlılığın ve talebin dalgalı olduğunu, bunun bu yılın ilk yarısında da devam edeceğini öngörüyor. Ancak iki bin yirmi dört yılının spor yılı olacağını belirten marka, son on yıl içinde ilk marka kampanyasını başlatarak en hızlı spor markası olduğunu ve müşterilerle duygusal bağlılığını arttıracağını belirtiyor ve böylelikle de operasyonel karlılığını senede yedi yüz milyon euroya çıkartacağını hedeflemekte. Bir bültenimizin daha sonuna geldik. Umarım global piyasalarla ve markalarla ilgili bu bültenimizi faydalı bulmuşsunuzdur. Unutmayın, hayatta paylaşarak çoğalan iki şey var: sevgi ve bilgi. Ben bilgimi sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sevgi ve bilgiyle kalın. Hoşça kalın.